Merhaba sevgili Almanca dostlarım. Bugün bir önceki dersimizde gördüğümüz saatler konusuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bu alıştırmalarımız nasıl? Biliyorsunuz bir resmi olan kullanım, bir de resmi olmayan kullanım tarzımız vardı. Önce resmi olan kullanımla, daha sonra resmi olmayan kullanımla saatlerimizi yazacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Saatim şu an beş buçuk. Resmi kullanıma göre on yedi otuz demem gerekiyor. Biliyorsunuz cevap verirken hep es ist'le başlıyorduk. Kalemimizin ucu gitmiş. Burada videoyu kesip ben bir yazan kalem alıp geleyim hemen. Saatim resmi kullanıma göre on yedi otuz. on yedi otuz demem gerekiyor. Es ist'le başlıyorum cümleme. Es ist on yedi neydi arkadaşlar? Siebzehn değil mi? Es ist siebzehn Uhr. Kaç? otuz. otuz neydi? Dreißig. Es ist siebzehn Uhr dreißig. Saat on yedi otuz dedim. Devam ettim. Saat dokuzu beş geçiyor. Yani resmi kullanıma göre saat dokuz beş. Ne demem gerekiyor? Es ist neun Uhr dokuz, saat dokuz. beş neydi? Fünf. Es ist neun Uhr fünf. Saat dokuz beş. Biz ne diyoruz? Saat dokuz sıfır beş. Onlar sıfır kullanmıyor. üçten devam ettim. Saat dördü çeyrek geçiyor. Yani resmi kullanıma göre saat dört on beş. Ne demem lazım? Es ist vier Uhr. on beş neydi? Fünf zehn. Devam ettim. Dördüncü alıştırmamdayım. Saat dokuz yani saat yirmi bir. Es ist ein und zwanzig. Bu da çok kalın yazıyormuş hocam ama neyse. Uhr dedim arkadaşlar. Geldim beşinci alıştırmama. Saat on üç otuz, bir buçuk. Saat on üç otuz diyeceğim. Es ist diyorum. Dreizehn Uhr. Saat on üç otuz neydi? Dreißig yani otuz. Saat sekiz. Saat sekiz diyeceğim yine. Es ist acht Uhr. Şimdi aynı saatleri resmi olmayan kullanımla yazacağım arkadaşlar. Şu kalemin ince olan kısmını açayım. Umarım çok ince değildir.
Saat on yedi otuz. Resmi kullanımda ne dedik? Saat on yedi otuz. Es ist siebzehn Uhr dreißig. Burada saat beş buçuk diyeceğim. Resmi olmayan kullanımla söyleyeceğim için. Saat beş buçuk derken hatırlayın. Buçuklu saatleri bir saat fazla söylüyorum dedim. Yani saat beş buçuk de- demem gerekirken aslında saat altı buçuk demem gerekiyor. Yine arkadaşlar es ist ile başlıyorum. Es ist diyorum. Tamam mı? Halb buçuk. Kaç buçuk? Altı buçuk. Es ist halb sechs ya da sechs yerine es ist halb saat on sekiz altı oluyor ya. on sekiz neydi arkadaşlar? Achtzehn. Tamam mı? Es ist halb sechs de diyebilirsiniz. Es ist halb achtzehn de diyebilirsiniz. Saat dokuzu beş geçiyor. Yukarıda ne dedim resmi kullanımda? Es ist neun Uhr fünf. Saat dokuz beş. Burada saat beş geçiyor, dokuzu demem lazım. Es ist fünf nach. Nach geçeydi hatırlayın. beş geçiyor. Kaçı? dokuzu. Neun. üç. Saat dördü çeyrek geçiyor. Bakalım yukarıda ne dedik? Es ist vier Uhr fünfzehn. Saat dört on beş. Burada saat çeyrek geçiyor dördü diyeceğim. Es ist çeyrek geçiyor neydi? Viertel nach'tı değil mi? Es ist Viertel nach kaçı geçiyor? Vier. Dördü geçiyor. Dördüncü alıştırmam. Saat yirmi bir yani saat dokuz. Ne demişim yukarıda? Es ist einundzwanzig Uhr. Saat yirmi bir. Burada saat dokuz diyeceğim. Ya da yirmi bir de diyebilirsiniz yine. Es ist neun Uhr. Bir şey değişmedi. Evet. beş. Saat bir buçuk. Es ist dreizehn Uhr dreißig. Saat on üç otuz dedim. Buçuklu saatleri resmi formda söylerken bu şekilde söyleyebilirsiniz arkadaşlar dijital saat formunda. Ama resmi olmayan kullanımda söylerken saat bir buçuk derken yine benim saati bir saat fazla söylemem gerekiyor. Yani es ist halb zwei de diyebilirsiniz. İki yerine başka ne diyebilirim? Vierzehn de diyebilirim. Yani saat on dört. Saat sekiz, altıncı sorumdayım. Ne demişim? Es ist acht Uhr. Gene aynı arkadaşlar. Bir şey değişmiyor. Ne diyeceğim? Es ist acht Uhr. Okey. Evet. Evet arkadaşlar, saatler konumuz böyleydi. Alıştırmalarımız da böyleydi. Resmi olan kullanımlarda dediğim gibi dijital saat söyler gibi söylüyorsunuz. Resmi olmayan kullanımlarda da yani bizim günlük dilimizdeki gibi söylüyorsunuz. Umarım sizin için anlaşılabilir ve keyifli bir video olmuştur. Keyifli bir ders olmuştur. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen. Tschüss.